Bekir Bey benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar. Semih oval yakalanmayacak. Çapayı çek. Gemiyi açığa doğru sürükle. Sahil güvenlik müdahale eder. Açıl, açıl. Uzaklaş. Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse... ...onlarla birlikte gemiyi batır. Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürkle. Ama Semih Bey... Çek çapayı! Hemen! Şeyi oradan uzaklaştırmıştık. Peki kim bu? MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC. Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler. Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım merak etme. Hayırdır çatakasın mı geldi ha? Korkardın sen. Seni ben öldüreceğim. Lastiğimi niye sıkıyorsun oğlum? Dua et kafana sıkmadım. Sen kimin adamısın lan? Sen kimin adamısın? Söyle bakayım bana. Benim işime bir daha karışma. Tıstığın için adamı kaçıracağız oğlum. Senin yüzün. Sen dalmasan adam kucaktaydı. Eğer Gel, gelmesem kaçacaktı. Kaçma planı olmasa sağ kollarını bildirmezler gemiye. Harbiden lan. Tamam. Bildiğin şeylerden bahsetsene biraz bana. Arsa, alım, satım falan. Sen ne biliyorsun ha? Balık ekmek satacak adamı teşkilata kovboy yap. Düzgün sık, düzgün. Devletin mermisi. Doğru. Biz devletinkiyle sıkıyoruz. Sen mermini nereden getiriyorsun? Nereden indiriyorsun parayı? Söylesene bana. Biz de bilelim. Ne diyorsun lan sen? Ha? Bir tane kanunsuz işimi bul. O gün polisliği bırakacağım. <gülüyor> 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 Gemiyi sürükleyecekler. O da senin suçun. On saat dışarıda bekliyorsun. Sen bir doktora anlatsana şunu ha. Bir adam var ne olursa ondan biliyorum desene. Çıkabiliyor muyum gibi? Hazır efendim. Başaltına inelim. Batıracaklar mal gidecek ya. Kaptan sende adam bende. Sen kim? Adamı almak kim? Aç kapıyı aç! <laughs> Sen kim adam almak? Kim? sık. At silahını Emir Kuldar yırttırırım seni. Motorları kapa. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.